Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Karagümrük Beşiktaş maçını konuşacağız. Beşiktaş 2-0 kazandı. 30'a yakın şut attı. Oldukça domine bir maç oldu ki beklenen de buydu aslında iki takımın seviye farkına bakılınca. Ama bu galibiyetin detaylarına bakalım. Rafa sonrası orta saha nasıl şekilleniyor ona bakalım. Bireysel performanslara da bakacağız tabii her zaman olduğu gibi. Birlikte değerlendirelim. Sizin de değerli yorumlarınızı bekliyorum. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı ve videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım diyelim ve maça geçelim. Bir bakıma Beşiktaş hata yapmadı da diyebiliriz. Yani bu tip rakiplere karşı hata yapmazsınız yani. Kazanmak tabii ki önemli. Ama Beşiktaş bu maçta çok hata yapmıyor aslında. Bu son puan kayıpları yaşadığı dönemde de yani görece kendisinden zayıf rakiplere karşı çok fazla hata yapmıyor. Bir şekilde açmayı başarıyor. Burada da kolay açtı. Gerekli baskıyı kurdu. Top önde kazandı. Çok şut fırsatı yakaladı. Duran topları da etkili kullandı Beşiktaş bu maçta. Ki son zamanlarda etkili kullanıyor. Özellikle Orkun hakikaten çok etkili kullandı duran topları. Bir şekilde o golün geleceği belliydi. Gol geldikten sonra da Jota'nın golünden sonra da işler çok daha kolaylaştı Beşiktaş için. Çünkü şu anda tahtada yazılı olan 11. Her iki golü bulduktan sonra rakip de daha risk alarak üstüne gelirse cezalandırmaya çok müsait bir 11. İşte El Bilal'i, Jota'sı, Cengiz'i, Çerni'si yönlendirici bir Orkun'la bu tip koşucu oyuncuları yönlendirecek, pasla yönlendirecek bir Orkun Kökçü de var sahada. Beşiktaş geçişlerde hızlı hücumlarda çok etkili oldu. Onlardan biri gol oldu. Gole dönüşecek birçok hata da vardı. Dediğim gibi yani gol beklentisi de yüksek, şut sayısı da yüksek. Gayet net bir galibiyet oldu. 11 tercihine bakılınca da çok büyük bir sürpriz yok. Yani savunmada zaten fazla değişiklik görmüyoruz. Gökhan sağ bekte, Paulista yine kullanıldı Emirhan yanında. Calo da bir yarım saat oynadı. Ama mesela Calo ki Paulista da yani kötü değil kesinlikle ama mesela Calo'nun atletizmi önde oynamak isteyen Beşiktaş için uygun gözüküyor. Mesela ikinci yarıda böyle kestiği bir atak var. Depar attığı deparla. Kaleden uzakta savunma yapmaya çok yatkın bir stoper gerçekten. Bakalım bundan sonra yine bu ikili değişmeyecek mi yoksa Calo'yu biraz daha tekrardan alan açılacak mı? Onu merak ediyorum. Solda Rıdvan yokken Jurasek vardı. Ndidi Orkun Çerni orta sahası ki burada Orkun tekrar formasına kavuştu. Yani Beşiktaş'ın bu maçı çok belirgin kazanmasında, çok net domine etmesinde de etkisi yüksekti Orkun Kökçü'nün ki onu bireysel performanslarda konuşacağız. Jota El Bilal, Cengiz üçlüsü. Cengiz zaten sağ önde devam ediyor. Rafa Silva'nın durumundan sonra Çerni merkeze çekildi. Ki bir transfer gelene kadar böyle devam edecek gibi. Burada farklı olarak ki bu da çok sürpriz değil. El Bilal 9 numaraya kaydırıldı. Abraham kenara geldi ve Jota Silva sol önde şans buldu. Ben bu tercihi daha dengeli buldum açıkçası. Ki Abraham'ın çok bir şey vaat etmediğini söylemek lazım.
Yani belki işte Rafa Silva tipi bir ikinci forvet olsaydı sahada, bazen pas hataları yapsa da en azından bağlantıları iyi bir oyuncuydu. Abraham yani çok fazla topa gidip top saklayan bir oyuncu değil ama kısa paslarla hani çabuk rakip kaleye gitmek isteyen oyuncular için elverişli bir 9 numara olabiliyor. Etrafına dağıttığı paslarla ama top tutmada sorun var kesinlikle. Ama şimdi çok onu talep eden bir orta saha olmayınca hali hazırda daha 4-1-4-1'e dönünce ya ekmeğini taştan çıkartan 9 numarayı daha çok arıyor bu formasyon. Daha akışkan oluyor yani hücum. Ki Jota'yı da eklemiş oluyorsunuz. Jota da direkt aklında kale olan bir oyuncu. Attığı gol de onu gösteriyor. Kontrolle birlikte dönüşü, vuruşu. Aklında daha çok kale olan bir isim. Orta saha daha yönlendirici olunca yani Rafa da direkt kaleye düşen bir isimdi. Onun yerine daha sağ sola pas dağıtımı yüksek olan bir oyuncu eklendi Çerni. Yani daha tempolu bir oyuncu bu konuda. Yani pas dağıtımı konusunda, daha doğrusu oyuna katılımı, daha orta sahacılık yapabilecek bir isim. Orkun Ndidi. Ön taraf daha bir skora gitme üçlüsü tercih edilince daha dengeli geliyor bana. Çünkü Abraham yani tek başına problem çözen bir 9 numara değil. Kafa toplarında çok etkili alamıyor. Haliyle bu tip bir 9 numarayı tercih etmesindense El Bilal gibi daha ekmeğini taştan çıkartan, topla sürebilen, ortada bir şey yokken de skor çıkartabilen bir ismi 9 numaraya kaydırması ve yine skor yapabilecek bir oyuncuyu. Yani Sergio Jota Silva'nın eleştirileceği konular var. Daha doğrusu bazı konularda eksiklik yaratıyor. İşte o da çok oyun kurma özelliği falan yoktur. Ama çok net skor yazarsın. Yani Jota Silva'nın 11'de devam ettiği bir senaryoda skor katkısı net olur. Yani öyle bir oyuncu. Her zaman öyleydi. Nottingham Forest'ta da bir 10 dakika oynuyordu, gol atıyordu. Yani aklında direkt kale olan, belki oyuna katkısı çok yüksek değil ama tabela bozma konusunda maharetli bir oyuncu. Ahmet Hasan gibi yani. Ahmet Hasan da Lucescu oynatmıyordu, oyuna çok katkısı yok diye pas kurgusuna katılmıyor ama tabela yapıyordu. Oyuna sonradan koyuyordu onu hep. Jota da biraz öyle. Direkt gole gider tabelasıyla <laughs> sahada takılıyor. Ama bu orta saha daha çok böyle bir üçlü talep ediyor gibi. Daha keskin bir hücum hattı talep ediyor gibi. En azından bu maç onu doğruladı. Bundan sonraki maçlarda bakmak lazım ki asıl böyle her işi birden gören, karma oyunları da oynayabilen bir Beşiktaş için kesinlikle birkaç eklemeye de ihtiyacı var. Ki o ekleme ihtiyaçlarına da bireysel performanslara değinip geçelim. Evet, bireysel performanslarda tabii ki söze Orkun Kökçü ile başlamak lazım. Cezası bitti. Cezası bittikten sonra Rafa Silva'sız orta sahada nasıl konumlanacak onu merak ediyorduk. Tabii transfer dönemine kadar Tıpkı Rafa Silva videosuna bahsettiğimiz gibi, daha doğrusu Rafa Silva sonrası Beşiktaş videosuna bahsettiğimiz gibi Çerni merkeze çekildi. Biraz da ofansa kırılan oyuncu Çerni'ydi. Orkun yine önceki rolünden çok farksız değildi ama yine de oyun içine daha fazla katıldığını gördük Orkun Kökçü'nün. Bayağı 7 tane şut denemesi var. Pas sayısı oldukça yüksek. Daha fazla aktifti. Yani rakip kale etrafında da daha fazla gözüktü. Tabii ki gerçek anlamda 4-1-4-1'de Orkun Kökçü performansını görmek için bir dinamik bir 8 numaraya daha ihtiyaç var. Ki o dinamik 8 numarayı bulmak için de transfer dönemine ihtiyaç var. Yani Rafa Silva'nın olası vedasından sonra muhtemelen oraya bir ekleme yapılacak. Ve o ekleme Ndidi'nin yanında oynayabilecek tempolu bir 8 numara olursa Orkun'u biz daha ön tarafta sorun çözen bir 8-10 oyuncusu olarak görebiliriz. Zaman zaman kendisini derine atıp yine uzun pasları kullanan ki bunu bu maçlarda çok iyi yaptı. Mesela Juresek'in önündeki koridora bir uzun top göndermişliği var. Maçın ikinci yarısında şahane, yani tam Orkun'dan beklenen aksiyonlardan biri. Ama asıl işte Cengiz'in önüne, Çerni'nin önüne hemen o yayın oralarda çok temiz topun dibine girip araya bıraktığı aksiyonlar var. Yani kısa metrajlı, kısa mesafeli kilit pas atma özelliği daha zor bir özelliktir. Ya Orkun uzun topları zaten atıyor. Ama savunma da yerleşikken çok da mesafe yokken, yani şu anlamda söylüyorum mesafe yok. Topu vereceksin, ara pasını atacaksın, kaleci açılabilir, savunma araya girebilir. Yani şiddetini ona göre ayarlaman lazım. Orkun şiddetini müthiş ayarlıyor o kısa mesafeli kilit paslarda. Ceza sahasının yayını hemen oralarda çok güzel arkadaşlarını kaçırıyor. Bu İspanya milli maçında da zaten onu hissettirmişti hatırlarsanız ki üzerine bir içerik de yapmıştık. Burada o aksiyonları gördük. Yani bu Orkun'un bu özelliğinden faydalanan koşuların nasıl ödüllendirildiğini gördük. İşte Orkun'u o tarafa itmek için, daha çok rakip cezası etrafında kullanmak için muhtemelen transferi oraya yönelik yapacaktır Beşiktaş. Daha 6-8 oynayacak, Ndidi'nin yakında oynayacak bir dinamik bir 8 numaraya gidecektir diye düşünüyorum. Mevcutlarda da Çerni tercih ediyor hoca dediğim gibi. Çerni tercih ediliyorsa da böyle bir hücum üçlüsü ortaya çıkıyor. Ama ben diyorum ki ya Demir Ege'de bir görmek lazım. Yani Demir Ege Orkun'u ileriye iten adam olabilir. Yani Ndidi'nin yanında Demir Ege yazıldığı zaman hem oyun kurulumuna faydası olur ki Ndidi'nin bu konuda sorun yaşadığını biliyoruz. Hem top daha sağlıklı çıkar hem de Orkun'u bir kademe daha önde kullanmış olur Beşiktaş. Yani Orkun da çok geri çağırmadan oyun kurmak için Demir Ege'den o opsiyonu alıp Orkun'u ofansif kullanabilir. Ki Beşiktaşların bu konuda bir beklentisi de var yani artık bu sezon Demir Ege'yi, Taylan'ı daha fazla görmek istediğini biliyorum, yani duyuyorum da çevremdeki Beşiktaşlardan. Mesela şu an <laughs> Yalı Restoran sahibi, şu an reklamını gördünüz. Mersin'deki mekan sahibi Mustafa Bey de hep soruyor Demir Ege oynamayacak mı diye. Yani Beşiktaş'ta çok beklentisi yok aslında. Hep deniliyor ya sıfırdan bir takım kuracağız işte biraz zaman lazım gibi gibi.
Beşiktaş'ta ben hiç o zamanın tanınmadığı taraftarlarca da kamuoyunda, camia olarak da hiç tanınmadığı dönemler de çok gördüm. Ya şimdi o kadar hazır ki aslında Beşiktaşlar. Biraz filizlenen takım görmek, filizlenen oyuncu görmek için o kadar sabırsızlanıyor ki çok büyük beklentisi yok aslında. Yani sadece biraz yola girmiş bir takım görmek istiyor. Gelişim yoluna girmiş oyuncular görmek istiyor. O nedenle o şansları vermek gerekiyor. Demir Ege Orkun'u daha ön tarafta kullandırabilecek tek opsiyon bence mevcut orta sahalar arasında. Ki oyuna sonradan girdi, kısa bir bölümde oynadı. Çok güzel bir gol attı. Üzüldüm o golün iptal olmasına. Yani neredeyse açarken programı 3-0 diyecektim. Çok güzel gol yani fake'i sonrasında soğukkanlı vuruşu. Ki Portekiz'de kiralık gittiği dönemde bu vuruşları çok yapıyordu. Çok soğukkanlı bir oyuncu gerçekten. O gole de yazık oldu. Yani birkaç aksiyon öncesinde offside'den dolayı iptal oldu. Daha fazla şans vermek lazım diye düşünüyorum. Orkun'un performansını da arttırmak adına. Çünkü burada da performans çok iyiydi. Bence maçın adamıydı Orkun Kökçü. Ama daha fazlası da olabilir diye düşünüyorum. Duran topları da çok iyi kullandı ya bu arada. Yani az önce bahsettik ama neredeyse kornerden gol atıyordu zaten. Yani ağzının içine içine kesiyor gerçekten. Duran top da önemli bir silah her zaman. Orkun hem bu konuda hem akan oyunda rakibi aşmak için baya bir çaba sarf etti ve başardı da. Hakikaten maçın en iyisiydi. Jota skor, dediğim gibi Jota skor yapacak bir oyuncu. Skor yaptıktan sonra işini yapmış gibi kabul etmek gerekiyor. Güzel bir gol attı. Top kontrol dönüşü. Yani kale ezberinde oyuncu vuruşu o mesela. Yani döner dönmez vuruşu filan. Cengiz çok aşırı top kullandı. Yani kötü oynadı diyemem. Ama asist de yaptı zaten bir tane El Bilal'e. Bazen çok çok topu kullanıyor. O kadar kullanmasına gerek yok. Çünkü alver yapacağı seçenek var bir sürü. Verip geri alacağı bir sürü oyuncu var yani sahada. Biraz daha ona yönelmesi lazım. Fazla zorlamaları gitti. Belki de o da işte ekstradan ispat peşinde ama o da bir ispat. Yani takımın oyununu yükseltirse bir anlamı ifade edecek zaten Cengiz hamlesi. Yoksa Cengiz bunu en kötü gününde de yapıyordu yani. Fenerbahçe'de çok tutulmadığı zamanda da 25-30'dan golleri vardı. Yani bu çok yapmalı bir şey değil. Beşiktaş'ın oyununu geliştiren bir oyuncu olursa Cengiz bir şeyleri değiştiriyor dedirtir. Yoksa yani aldığın 3 kişi arasına girdin, bazen çıktın, bazen çıkamadın. O zaman çok bir anlamı yok. Ekstra işleri de yapması lazım diye düşünüyorum. Bilal şahane bir gol vuruşu yaptı. Bence mevcutlar arasında en başta tercih edilmesi gereken 9 numara. Çünkü kanatta opsiyonlar var. Rashica da var. Kanat opsiyonları var. El Bilal'i 9 numarada oynatmak lazım. Maalesef Abraham'dan gerekli karşılık gelmedi çünkü. Bir noktada zarar kes demek gerekiyor. En azından oyun anlamında. Oyunda da hani El Bilal 9 olunca da oyun daha yükseliyor.
İşte ekleme derken 8 numara ekleme olacaktır zaten devre arasında. Sol beke de hamle yapılacağı kesin. Yani Jurasek ihtimali devre arasında kapanacakmış sanıyorum. Yani yakın muhabirler öyle söylüyor. Kulübe yakın muhabirler. Bir sol bek transferi olacaktır. Mesela o Orkun'un paslarını görünce şöyle tabanca gibi bir sol bek bulsa Beşiktaş en azından. Sol bekte öyle bir isim olsa. Böyle gitmesi gelmesi çok tempolu bir oyuncu. Orkun'un uzun paslarını çok daha değerlendirir diye düşünüyorum. Bakalım zaten o planlama konusunda fazla fazla videolar yapıyoruz, yine yaparız. Aralık ayına geldik zaten. Transfer dönemi de yaklaşıyor. Bir kaleci de gelecektir muhtemelen. Yine değerlendirmelere devam ederiz planlama konusunda. Sizin de maça dair, planlamaya dair, bireysel performanslara dair, Orkun'a dair, Demir Ege'ye dair yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.